Merhabalar dostlar. Bugün Bloody Europe 2'de Anadolu Selçuklu'nun 3. bölümüyle devam ediyoruz. Hedefimiz Büyük Selçuklu'ydu. Yanımda Reis Bey var. Yani Arda.
Fatih olmak, böyle İstanbul'u, Kudüs'ü, Hicaz'ı bunları ele geçirerek bir İslam coğrafyasına söz sahibi olacağız.
Aynen. Kutsal şehirleri toplamak.
Kutsal şehirleri. Evet.
Bu ordu yeter değil mi?
Yani yeter, yeter.
Zaten aynen.
İlk hedefimiz İstanbul'u fethedip başkent yapmak.
Şöyle 30 bin koyuyorum. Bir de Çanakkale'ye koyuyorum.
Koy hocam.
Müttefikleri var bunların.
Hocam bir de bana bir Antalya'ya kale inşa edebilir misin?
Hocam seni Antalya yani seni Ege Denizi'nin valisi ilan ediyorum.
Tamam, ben Ege'nin güvenliğini sağlayayım hocam. Bana Akdeniz'ini sağlayayım.
Akdeniz, Akdeniz, Akdeniz. Aynen.
E, oraya bir kale yapalım.
Akdeniz'in en iyi
Akdeniz'in şey olayım yani.
aynen valisisin.
Güzel hocam. Oradan bir Kıbrıs'ta yaparız.
Bir Kıbrıs seferi hocam. Şöyle çok çok ordu koyuyorum zaten bunu almak için.
Koy kanka.
Koyuyorum. <laughs> Şurada da ordu basayım da.
Ha, senin video 6.7K izlenmiş bu arada la. Daha
Hangisi?
2023'te şey kazanırsa.
<laughs> Ama nasıldı o?
Vallahi çok iyiydi ya.
Şimdi bu kadar ordu yeter ya. En kötü savunma yaparız.
Yeter. Oradan Hicaz'a gireceğiz.
Biraz bence şu anda şey sıkıntılı gibi geliyor bana. Bizans güçlü gibi geliyor bana.
Ha, evde de yok, dışarıda da yok. Keserim, sıkıntı yok. Devam edelim şimdi. Kanka Bulgarlarla sıkıntı yaşamayalım mı?
Yaşamayalım kanka tabii. Bulgarlar Türktür zaten.
Dur, Asimele'ye otomatikman başlattım bu arada.
Başlat. Tamam, Bulgarların Türk olduğunu biliyor muydun?
Yapıyor mu kendisi? Yapıyor. Biliyordum.
Bana fark etmez aga, istediğin yere hedefle şu an. Şu an ülke zaten güçlü.
Ülke zaten amına koyayım. <laughs> Zirvesini yaşıyor şu anda.
Altın çağını yaşıyor.
Altın Çağ Selçuklu. Şuraya alalım. Sonra ben bir yemeğe kaçayım dostlar.
Olur kanka.
Birlikte kapatalım. Dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok bekliyoruz bu serinin devamı için. Öbür seferlerde zaten doğuya doğru açacağız. Başka şansımız kalmadı zaten. Görüşmek üzere, bay bay. Kendinize iyi bakın.